Maşallah. Baba mala bak, mala mala. Baba mala bak baba. Abiler harikulade bir takım dev gibi strater kar yağdı. Kuşların rengine mengine bir bakın. Kar yağdı var, kar yağdı var. Bunlar en iyileri beyler. Takımda olmuş kuşlarımız maşallah. Erkek adayımız, dişi adayımız. Dişiye bak. Ah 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 ah. Of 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 of. Abi resimlik resimlik. Vallahi resimlik kuşlar. Şuna bak. Abi resimlik. Böyle mal her zaman denk gelmez. Böyle kalite her zaman denk gelmez. İşlemeye bak. İşlemeye bak. Şimdi yanına bir de kuş atacağım da görürsünüz şimdi. Abiler bunlar strater tarzı. Küçüklerinden değil. Onu öyle vasatlarla karıştırmayın. Kuşlara bakın abi. Sağlığı saati yerinde. 10 numara 5 yıldız kuşlar. Mal ceviz beyler, mal ceviz. Mal ceviz. Malı bir görün, yakından görün malı. Kafaların renklerine bir bakın. İşlemelerine bir bakın. Abiler tabanı 5000 kaldığı yerde gider. 10-15 arası değişiyor piyasası. Ben klasik bir taban açtım. Çok alttan girmeyin diye. Tabanı 5000 lira kaldığı yerde gider. Takım olmuş galiba kuşlar. Arkadaki erkeğimiz, öndeki de dişimiz. Kuşlar küçük değil arkadaşlar, çok iri boy. Bir tane yanına kuş atalım mı? At bakalım bir tane. Bak bir tane normal klasik posta attım. Bak hayvanları görün. Küçücük olarak kayboldu gitti. Bak normal posta attım ha. Öyle hünkâr münkârı da atmadım. Bak boylarını görün. Bak. Yanında küçücük kalıyor hayvan. İyi kuş abiler, iyi kuşa iyi kuş diyoruz. Tabanı 5000 kaldığı yerde gider. Hadi bakalım.